Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Expert kanalına hoş geldiniz. 4000 aboneyi çok hızlı bir şekilde geçtik arkadaşlar. Gerçekten çok ama çok teşekkür ederim herkese. Bildiğiniz gibi Telegram grubumuz açıldı arkadaşlar. Orada da destek dirençleri ve ani kesmeler gelince onları paylaşmaktayım. Açıklama kısmında yer alan linkten sizler de katılabilirsiniz. Hızlı bir şekilde orada da 800 kişiye ulaştık. Daha da büyümek dileğiyle sonsuz teşekkürler herkese. Bu videoda Ada Coin'i ve chz Coin ile ilgili önemli gelişmeler var, etkinlikler vesaire var. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Hemen başlayalım isterseniz. İlk olarak bir coin market çapımıza bakalım. Uzun zamandır bakmıyorduk. Evet arkadaşlar, şöyle bir baktığımızda gördüğünüz gibi bir önceki güne kıyasla coin market çapımız %3'lük bir küçülme düşüş yaşamış ve şu anda market çapımız 1 trilyon 698 milyar dolarda ve Bitcoin dominansimize baktığımızda %60.7'de olduğunu görmekteyiz. Bizim için bu %60'ın altına düşmesi lazım arkadaşlar. Hatta %58 civarı olursa altcoin'lere ciddi derecede para gireceği için değerlenmesi daha mümkün arkadaşlar. Onun için Bitcoin dominansının düşmesi bizim için güzel bir şey olacaktır. Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar Bitcoin anlık 55.178 dolarda. Bilindiği üzere dün 53.700 dolarlara kadar düşmüştü arkadaşlar. Şu anda düzeltmeden kurtulmuş gibi arkadaşlar. Sanki artmaya yeniden başlıyor gibi. Bakalım neler olacak göreceğiz. Son 24 saatte %6 civarı bir düşüş yaşamış ve hala 7 günlükte %2'lik bir artışı söz konusu arkadaşlar. Market çapına baktığımızda ise 1 trilyon 30 milyar dolarda, 1 trilyon 120 milyar dolar civarındaydı. Gerçekten ciddi derecede bir düşüş bulunmakta. Onun haricinde Binance Coin 3. sıradaki yerini korumaya devam ediyor ama Tether ile gerçekten arasında hiçbir fark kalmamış arkadaşlar. Sadece 3 milyon dolarlık bir fark var. Büyük ihtimal Binance Coin 3. sıradaki yerini kaptıracağı benziyor arkadaşlar. Hemen şimdi incelememize geçelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi ilk önce Bitcoin'i incelemek istedim. Dün bir ara 53.600 dolar civarına kadar iğne attı. Hatta iki tane iğne attı. İlkinde burayı kırdı ama geri çekilme yaşadı ve ikincisinde ise iğne atıp dokunup geri kaçtı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda 55.250 dolar civarında hızlı bir şekilde artıyor gibi görünmekte. Bir adet direncimiz var 57.391 dolarda arkadaşlar. Bir adet de desteğimiz bulunmakta 53.613 dolarda. Ben bu desteğimizi kırabileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Kırarsa eğer 48.000 dolara kadar geri çekilme yaşayabilir açıkçası. Şu anda güzel bir yol izliyor gibi tekrardan artışa geçti arkadaşlar. Dün Telegram grubumuzda da belirttim arkadaşlar. Her inişin bir çıkışı, her çıkışın bir inişi vardır. Aceleyle iş yapmayın. Bekleyerek her şeyin en güzel olmasını temenni etmemiz lazım. Şu anda yeniden güzel yükselişini sürdürmek istiyor açıkçası. Hemen bir diğer coin'imiz CHZ coin'e geçelim arkadaşlar. Evet, chz coin şu anda 0.57 dolar civarında ve görmüş olduğunuz gibi desteğimizi artık direnç yapmış durumda arkadaşlar. Bizim için önemli olan bu direnci kırıp yeniden bu araya girmesi arkadaşlar. Bu arada kendini sağlam bir yere alması açıkçası. İkinci bir direncimiz ise 0.69 dolardı arkadaşlar. Burada sanki şöyle bir düşüş trendi de olabilir açıkçası. Şu şekilde bir düşüş trendimiz olabilir arkadaşlar. İlk önce birinci direncimizi kırması lazım 0.58 dolarda. Daha sonra zaten hızlı bir şekilde düşüş trendimizin üzerine çıkacağını düşünmekteyim arkadaşlar. 0.64'lere doğru hızlı bir şekilde gelecektir. Hatta şu ikinci direncimizi kırdığı takdirde kendi rekorunu bile kırabileceğini düşünmekteyim arkadaşlar. 24 saatlik hacme baktığımızda 750 milyon dolarlık gerçekten güzel bir artış var arkadaşlar. Dün 600 milyon dolar civarındaydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, CHZ ile ilgili önemli bir gelişme var arkadaşlar. İnternette vesaire sayfalarda dolaşan bir haber var. Haberimizde şu şekilde bahsedilmekte arkadaşlar. Kulüplerle yaptığı coin projeleriyle öne çıkan CHZ'de yeni haberler gündeme bomba gibi düştü. Sıradaki coinler Real Madrid ve Manchester City olabilir adlı bir haber yayılmakta arkadaşlar. Gerçekten Real Madrid ve Manchester City olursa ciddi derecede güzel yerlere gelebilir CHZ coin'i. Neden derseniz CHZ ile alım satım yapıldığı için ve stake işlemleri olursa gerçekten güzel yerlere gelebilir arkadaşlar. Bilindiği gibi Real Madrid ve Manchester City dünyanın en büyük kulüpleri ve takipçileri, taraftarları oldukça fazla arkadaşlar. Şöyle sitesine bakacak olursak görmüş olduğunuz gibi Juventus, Paris Saint-Germain, Roma, Atletico Madrid, Galatasaray, Barcelona gibi üst düzey futbol takımlarının coinleri bulunmakta arkadaşlar. Buraya Real Madrid ve Manchester City de eklenirse gerçekten fiyatında bir yükselme artış söz konusu olabilir. Gördüğünüz gibi Trabzonspor'un da coin'i var arkadaşlar. Yani eğer haberler doğruysa arkadaşlar ben açıkçası 0.75 dolarlara 0.70 dolarları yeniden görebileceğini düşünmekteyim. Hatta daha üstüne de çıkabilir şu ikinci direncimizi kırdığı takdirde. İnşallah haberler doğrudur. Ama bir diğer kötü etkisi de bildiğiniz gibi stake işlemi vesaire varsa stake işlemi bittikten sonra İnsanların elindeki coinleri hemen hızlı bir şekilde satması arkadaşlar. Bu da ciddi şekilde düşüşe sebep olabiliyor. XM Coin'de olduğu gibi arkadaşlar. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan ikinci bir önemli gelişmeye geçelim arkadaşlar. Ada Coin'imiz, benden çok sık istiyorsunuz Ada Coin'ini inceler misin diye arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda 1.04 dolar civarında arkadaşlar ve bir adet desteğimiz bulunmakta 1 dolarda. Bir adet de direncimiz var 1.09 dolarda arkadaşlar. Ada Coin için bu direnç hiçbir şey, gerçekten hızlı bir şekilde kırması lazım. Görmüş olduğunuz gibi zaten ne zamandır da düşüşte. Ada Coin'in de şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tek mumda artıyor, diğer mumlarda azalarak düşmekte. Görmüş olduğunuz gibi burada da böyle oldu. Burada da böyle oldu. Yani misal diyorum, şuraya alsak yeniden böyle bir artış söz konusu olabilir açıkçası. Bu da direncimizin üstününe zaten kırdığını görmekteyiz. Ada Coin'in şöyle bir haberlere bakalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 17 Mart 2021 veya daha erken BitMEX'te listelenecek arkadaşlar. Belki şu anda bile listelenmiş olabilir. Ada Coin'i, EOS ve YFI BitMEX borsasında listelenecek arkadaşlar. Bu da Ada Coin'in değerini arttırabilir açıkçası. Ve bir diğer haberimiz ise görmüş olduğunuz gibi 22 Mart 2021 tarihinde Ada Coin'i CoinAll borsasında da listelenecek arkadaşlar. Bu da bir diğer güzel haber. Bir haftada iki borsada listelenecek. Bu da değerini arttırabilir arkadaşlar. Ayrıyeten 31 Mart'ta veya daha erken daha güzel gelişmeler de var. Özellikle şu haber gerçekten Ada Coin'in artmasını sağlayabilir. Mart ayının sonunda blok üretiminin sorumluluğu tamamen merkezden uzaklaştırılacak arkadaşlar. Bu haber gerçekten güzel haber ve Ada Coin'in değeri gerçekten artabilir arkadaşlar. Yani demem o ki görmüş olduğunuz gibi Mart'ın sonuna doğru veya Nisan başı gibi Ada Coin'ini yeniden tepelere doğru görmek mümkün açıkçası. Tabii ki Bitcoin'e bağlı olarak kesinlikle yatırım tavsiyesi değil söylediklerim. Umarım tüm coin'ler artar arkadaşlar. Herkes kar alır, herkes kazanır. Kimse zarara uğramaz diyeceğim ama böyle bir şey tabii ki mümkün değil. Bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Sizlere Ada Coin'i ve CHZ hakkındaki önemli gelişmeleri bildirmek istedim açıkçası ve analiz yaparak destek dirençlerine bakmak istedim. Siz de çok istiyordunuz zaten. Lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hızlı bir yükselişteyiz. Umarım daha da hızlanırız. Bunun haricinde Telegram grubumuza da katılabilirsiniz. Orada da anlık haberleri, destek ve dirençleri paylaşmaktayım arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.